Eğer sizi takip ediyor bu, bu bizden herhalde.
Oğlum asansörün kapısı kapanmış. Ha, çağırdım.
O asansör değil ki.
Kanka buradan yukarı çıkınca tekrar geldiğimiz yere geliyor. Checkpoint dedi lan.
Ben aldım.
Çağırdım asansörü. Basement ikiye ineceğiz. Gel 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 asansöre gel.
Ne?
Değil mi? Burası basement değil.
Hayır basement ikiye ineceğiz.
Asansöre gel, asansöre gel.
Basement ikiye ineceğiz gel.
Oğlum oradan gelmedik mi biz zaten? Oradan geldik.
Hayır Bodrum bire indik biz ya.
İkiye indik oğlum, ben bir ikiye basmıştım orada. Başka seçenek yoktu ki. Bura oğlum ora işte. Burada mı acaba?
Nere?
Klavye bu. Oğlum bura ora işte, biz zombinin siktiği yer.
Ee, ne yapacağız peki biz buraya niye geldik şimdi?
Biliyor musun zombi var mı hala?
Ne bileyim kanka ya. Şu soldaydı, bir araştırma yapmamız lazım.
Mouse'u bulacağız. Klavyeyi ya da mouse'u bulacağız.
Şu
Olsun.
Buradadır belki.
sağ tarafa bakmamız lazım. Kanka çöksene kanka.
Görünce ne oluyor? Görmüyor mu seni ama?
Sesleri duyuyor oğlum.
Ses bende.
Burada.
Evet. Koşu koşu. Şaşı korktum amını siktim.
Kanka bu piç bırakmıyor peşimi ya.
Al.
Bak bak sesi duyuyor musun?
Kedi sesi.
Götümü siken yok mu diyor.
Eee.
Amına koyayım çık.
Geldi mi? <laughs>
<laughs> Yunus öldü herhalde.
Sola koşmamız lazım. Şimdi sola koşmamız lazım.
Koş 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 Yunus koş. Batur koş.
Koşamayız, geldi geçti. Öldü.
Alsana cesedini. Aa, gitti cesedi. Aa, oğlum çok saçma. Kimin ölüp ölmediğini bilmiyoruz ki. Kanka gelsene, shift gel shift. En sona kadar gideceğiz kanka. Olayı dinle. Dümdüz gidiyoruz. En sondan dönüp geleceğiz. Bak şu an şurada. En ileride sağa döndü gidiyor. Buradan değil, buradan değil, buradan değil.
Geri git.
Orada bir şey var mı? He?
Dur.
Hı?
Batur, amına Batur, amına amına. Gel gel gel.
Ya kanka duymadınız mı? Sağa doğru geliyordu. Mal mısınız? Niye sağa doğru gittiniz siz?
Batur.
Batur öldü herhalde.
Batur. Ama klavye yok oğlum burada.
Burada değil mi acaba ya? Batur! Batur! Alo! Kanka adam geliyor, adam yürü yürü. Gel gidelim ya, gel dışarı çıkalım biz, belki dışarıdadır ya.
Dışarıda klavyenin ne işi var ya?
Ya bu canavarın burada olmasına hiç, hiç gocunmuyorsun da klavyenin dışarıda olmasına mı gocunuyorsun? Oğlum o daha demin dışarıdaki neydi lan öyle ya? Benim aklım çıktı amına koyayım.
Oradaki ne var mı?
Yok lan bir dur, bloklama beni.
Şey yok, şey yok, şey yok.
Lan sen beni blokluyorsun. Bir daha gelmez herhalde.
Gel içeri girelim bir daha.
Gelir mi? Ney?
Yok ya gel içeride de klavye ya, biz değil boşuna aşağı indik.
Evet evet ya, mal otur ya. Mal mal fikirler veriyor.
Buralara iyice bakalım da.
Bu kayıt alalım, dur gel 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 gel. Şunlar da olsun gel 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 şunlar da olsun gel. Gel la gel.
Selamun aleyküm ya.
Hadi gelelim.
Hepimiz bayılmışız ya.
Aleykümselam.
Kanka.
Kanka bence klavye bu katta ya. Aşağıda değil, aşağıda bir şey yok.
Ben ben niye sürekli ölüyorum?
Oturayım mı?
Bu katta da gidecek yer var mı ki? Batur ben bir yerden sonra gideceğim falan dedi.
Sigara gitti kesin.
Ağlamaya başladı. Öyle bir ses duydum. Yalan yok.
Aha buldum lan.
Abi.
Bu mu? Buldum buldum.
Allah buldu. Gel lan Muhsyn. Nereye gideceğiz?
Nereden buldun lan?
Buradan buldum. Ya buradan düz gidilmiyor mu?
Burada.
Şuradan gidiliyor ha gel.
Nereye gidiyoruz ya? Gel buraya gel.
Yerden geldi. Nereden buldun amına koyayım?
Oğlum orada masada soldaydı, kimse bakmamış amına. Bu yılan geliyor.
Gel gel yarısı.
Yılan nerede? Yılan değil oğlum. Onu nereden yılan yaptın ya?
Ben yılan gözüm. Kanka şu karı var ya. Güçlü bir şeye dönüşüp bizim götten çat çat yiyecek gibi geliyor ama.
Gel hadi gel klavyeyi getir ya. Gel sen de.
Çekil çekil.
Aha.
Aha şifre yaz diyor.
<coughs> Find out password diyor.
bir
Şifre diyor.
Manager diyor.
iki üç bir iki üç dört.
Manager'la konuş. Password dur bekle söyleyeceğim.
Sayıyor.
Bilgisayar şifre istiyor dedik. Şu an bekle bekle yazma bir şey.
One moment dedi.
Moon.
Moon, moon.
Öyle Muhsin
Moon Moon yaz bakayım Moon.
Büyük harflerle moon.
mu?
Ay.
Yazıyorum abi.
Büyük harflerle.
Ne?
Ne nerede lan?
Şurada.
Oğlum ne ne yok?
Bastım ben. <laughs>
Ben bastım oğlum, sen kimsin ya?
Ben bastım sen basamazsın.
Ben bastım dedim.
Verici yerleştir. Verici.
Verici?
Verici nerede? Buradaydı.
Ne yaptınız oğlum vericiyi? Batur?
Verici?
He?
E, e,
Ne vericisi kanka, hangi verici?
Lan vardı ya senin siyah ekran.
Verici değil ya.
Ekranla transmitter'ın ne alakası var oğlum?
Oğlum o verici değil miydi? Verici diyordu.
Transmit.
Aa kaçıyor kaçıyor. Lan bu kaçıyor benden.
Belki yol gösteriyordur.
Onu mu takip edeceğiz yoksa? Gelin bir takip edelim. Nereye giden? Dur. Aa ya kayboldu. Aa.
Oğlum eğilince kayboldu. Vericiyi nereden bulacağız? Yine aynı yerdedir ya. Yürüyün gidelim bakalım oraya.
Kanka verici hiç gören oldu mu peki vericiye dair bir şey?
Bu katta da.
Burada falan olabilir mi? Özel kitap diyor. Kitap aldım.
Peki şu an. Verici nerededir ya?
Bende bir kitap bir radyo var ya. Bun, kitap Yunus kitap oraya mı lazımdı?
Kitap buraya lazım.
He?
Kitap şeye o odaya koyulacak.
Tabii odaya, odada şey.
Dur götüreyim çekil bakayım.
Batur nerede abi? Batur oynamıyor mu kanka bu oyunu? Ne yapıyor ya? Klavyeyi burada buldum işte ben. Arda şu köşedeydi. Ha buradaydı. Bu masadaydı. Şu aşağıda değildi abi. Burada bir yerde olacak ya o da. Arda Hoca.
Ben nasıl korktum ya? Lan nereye gitti?
Buradayız la burada.
Ha?
Alo.
Sin.
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Vericiyi arıyoruz.
Ya az önce Batur çıktı karşıma da.
Batur'dan mı korktun?
Bacı.
Ben
Ne yaptın? Kanka bu odaların hiçbiri açılmıyor.
bakıyorum da.
Ne yapacağız? Şu an sıkılmaya başladım oyunda. Ee, az kaldı Google'a where is the transmitter yazacağım.
Yazsana ya Yunus. Aha. Beyler.
Beyler.
Gel gel.
Neredesiniz?
Lan gel gel geri gel.
Ne yapıyor?
Gel gel yapboz buldum.
Kanka senin kafan
Boz ne ya? Sen bunu yap tamam mı? Kanka ben köşeleri çok iyi yerleştiririm. Çekil.
Dur bir ya şu ortayı yaptım. Şu köşeleri aşağı almamız lazım. Hayır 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 hayır. Dur. Bu ne geri zekalı bu mu tamam?
Oldu. <laughs>
Kanka ben bu
Bir çekil.
Tamam bu köşede oldu.
Kanka o ne diyorsun ya?
Bu da oldu.
Tamamı tamam şu ortaya bir şey koymamız lazım.
Baco dur bir. Baco ne alaka amına koyayım ya. Ha? Evet.
Tamam bu köşede tamam.
Olmadı. Şu ortaya gelecek. Şu şu ortaya gelecek.
Nereye gidiyor?
Dur bir.
Ha, hangisi ortaya gelecek?
Şu.
Ne alaka?
Ha, dur bir. Oğlum alttaki olmamış ki. Bak alta bak. Şu, şu alt, şu alt Yunus, şu alt, şu şu.
Hangisi ya?
Şu lan şu şu. Altın bir üstündeki. Bir çekil. Şu var ya şu, şu altta durma.
Ya bu işi Muhsin'e mi bırakıyoruz bu işi?
Abi durmuyorsunuz ki, götünüz başınız ayrı oynuyor ya.
Ben bunu ben yapsam.
Hadi bir çekil.
Batur yapsın. Sal sal. Ben Batur'un zekasına güveniyorum. Sal.
Ben bak.
Muhsin bambaşka bir şey yapıyormuş gibi geldi bana.
La bir dur la bir dur la. Aa.
Aa üstüne gidince kaçıyor ha. Çok merak ediyorum ne yapacak. Arda nereye gitti? Hacı?
Ya?
Muhsin bulmaca çözüyor. Gel gel Allah aşkına gel.
Bana
Nerede bulmaca nerede?
<laughs> Anasını sik.
<laughs>
Ben bayağı yaklaşmıştım. Muhsin geldi bozdu komple ya.
Oo.
Kanka dur be Allah aşkına bir dursana. Şunların aşağı yerini değiştirince bitecek işte. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Bir de şunu şuraya alacağım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ne oluyor?
Batur!
Ne oluyor?
Ben...
Batur!
Batur! Atladı avradım. Batur!
Otur!
Aa, aa Batur dönüştü.
Otur! Aa! Yunus!
Batur hepimizi öldürdü.
Batur!
Kanka sabit durmayacaktık galiba ya. Sabit durunca öldüm.
Evet ya götünü siktim, nereye gittin ya iki dakikada? Batur!
Sabit durunca öldüm.
Aşağı
Aa input, input'tan aldı.
Ya sesin kesiliyor.
Input'u daha yerleştirmedik. Input'tan aldı. Tekrar yerleştireceğiz.
Hayır, bak geldi.
Ya Batur götüne çakayım ben senin ya.
Klavye neredeydi lan Muhsin?
Aynı yerde ya. Sol. Sol yap oğlum, nereye gidiyorsun ama?
Odada mıydı?
Sen şu yapboz yapsana, ben bunu götürürüm.
Abi ben yapbozla uğraşacağım ya, çekil.
Yunus bak şu kenarlardan bak, kenarlardan. Kenarlara bak, kenarlara.
Ya tamam sus.
Kanka bak şu. Sus sen git hadi ya, git ya.
Beni de beni.
Ya sen yapma yapbozu ya hadi ya.
Ya sabit durmayın bak.
Gel Arda sen de hadi gel, sen yap Arda yap.
Sabit durmayın, geri siker ha.
Muhsin git gel hadi, çok konuşma ya.
Nasıl yapıyor? Ha.
Tıklayınca kayıyor işte.
Ya.
Ee?
Köşeler tamam. Üç köşe tamam. Şu yukarı köşe lazım be.
Wow.
Şu ikisi tamam bak.
Eksik parça olma ihtimali var mı?
Sol, sol altla sol altla sol
Ya değil değil. Şu ortada olması lazım şunun ya.
Hangisi?
Yeah.
Ya bu aşağıdakine geri zekalı mısınız oğlum siz?
Ne aşağıdaki kaldıracağız oğlum. Belki köşeleri yaptım. Bir, iki, üç köşeyi yaptım daha.
Abicim, abicim şunların yanlarına bak bak. Yanlarına görüyor musun? Yanlarını görüyor musun? Şu...
Sen, sen anlamadığın sıkıntı mı? Köşeleri yaptım diyorum. Aptal mısın sen?
Tamam devam et. Tamam devam et.
Köşeleri yapacağım.
Tamam devam et.
Köşeleri yaptım.
Tamam devam et abi. Tamam devam et abi.
Allah Allah.
Eee küfür yok.
Tamam devam etsin abi. Sıkıntı yok abi.
Bu ikisi tamam. Dur. Dık. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? O tamam. Şu ikisi de tamam.
Bro şunun aşağıda olması lazım. Biliyorsun değil mi?
Tamam bekle. Şunu değiştireceğim bir. Tekini alacağım.
Kanka sol üst boş kalacak. Tamam mı? Bence.
Nereye gitti?
Ortada bir sıkıntı var gibi ha.
Dur bakayım bir.
Ha.
Bak şunu aşağı alman lazım. Aynen. Çok iyi. Ee, ee.
Tamam. Şimdi şunu geri sağ altı alman lazım şunu geri.
O saat al, sağ altı alacağım da onu.
Nasıl alacağız?
Nasıl alacağım?
Nasıl alacağız? Şöyle alabilirsin. Alamadık.
<laughs>
Alamıyoruz. Bunu geri sağ altı nasıl alacağız bunu? Beynim durdu ya. Ben salak mıyım?
<laughs>
Ben de ben.
Kanka bak şunu sağ alta alacağız. Çözülecek bak. Şu sağ üsttekini sağ alta alsak çözülecek. Çok yer değiştirmeden diğerlerini. Heh, şimdi anasını siktin işte. Tebrik ederim kardeşim. <laughs> Sağ altı al dedim, sol üstte getirdim bro.
<laughs>
Batur eğleniyor şu an biliyor musun? Rastgele tuşlara basıyor. Biz izliyoruz öyle.
Ya sağ alta getirdin de geri kalan hepsinin anasını siktin amına koyayım.
Saçmalama kanka.
<laughs>
Geri kalanları niye sikti?
Kanka hepsini bozdun ya.
Alakası yok.
Sağ altı aldı mı?
Aldı da geri kalan hepsini bozdu ki.
Unuttum ki ben hangisi neredeydi şu an mesela.
Şunun aşağıda olması lazım. Şunun.
Köşeler doğru yine sadece.
Ha köşeleri doğru yapmak çok zor değildi Batur Bey, onu biz yapmıştık zaten.
<laughs>
Ay delireceğim. Kardiyo yapayım biraz.
<laughs> Ya bitir. Ya şunu indirme aşağı oğlum. O ortanın değil mi? O yukarının, şunu indirme. Evet. Hayır.
Ya böyle olacak mesela ama yerler doğru değil.
Hayır bir dakika bir dakika.
Aha şeylerde yaklaştı.
Şu aşağıda olması lazım.
Çok yakın lan. Aha.
Arkamda bir kim var ya?
Değil oğlum değil. Nasıl yakın Yunus, sen ne anlatıyorsun ya?
<laughs> Şu an şu dördü yanlış. <laughs> Ama o dördünü hareket ettirebilirsin yani.
Lan ne kadar ki?
Aha oldu.
Lan ne oldu kanka? Şunun aşağıda olması lazım. Sen ne anlatıyorsun? Bak şu ikinci var ya bak.
Bir kere şu en altta ortadaki oranın, oranın değil, o garanti.
Evet.
En alt orta.
Lan şu üstteki işte. Şu an kim yapıyor?
Bu buraya gelecek bak. Şu ortadaki şuraya gelecek.
Şu an kim yapıyor? Şu an kim yapıyor?
Kanka
Bu adama mı verdik biz bir görev? Tamam kanka. Aha!
Doğru oldu bu arada. Şu sağ, sağ taraf komple doğru oldu şu an.
Gizli içerik buldum lan.
Şu sağ taraf komple doğru oldu bak, şu üçlü doğru şu an.
ben
Dur bir dur. Dur bir. Bu ikisi de doğru. Bunlar böyle olacak.
kanka
Arda ne diyorsun bu ikiliye?
bir dakika. Az önce
Ben demiyorum dostum. Sağ taraf komple doğru şu an.
bence
Sağ taraf nasıl komple oğlum?
Oğlum bunun sesi niye gelmiyor ya?
Senin kör müsün lan sen?
değil kanka bak. Bak bu.
Batur kanka mikrofonu düzeltsene.
Girişini, mikrofon girişte bir sıkıntı var.
Düzelteyim kanka ne yap?
Mikrofonda bir sıkıntı var Batu'nun, evet.
Kesiliyor.
Kanka sağ taraf komple doğruydu la. Niye bozdun?
Değil değil.
Ayarlayacaksın.
Değil yavrum benim, yavrum benim. Bu doğru mu sence şu?
Lan şu an değil, geri zekalı. on beş saniye önce doğruydu ya.
Sen fazla bağırıyorsun ha. Sikerim seni.
Sinir oldum ya. Muhsin'den puzzle mı öğreneceğim ben ya bu yaştan sonra?
E yap o zaman amına koyayım.
He Arda?
Yap o zaman. Yap o zaman.
Yapamadım ki.
E ne konuşuyorsun o zaman?
Sen yapabildin mi?
O zaman ben sana şunu yapayım.
Şimdi doğru. Şu an, şu an sağ taraf doğru oldu.
O zaman ben de benden de sana şu gelsin bura.
Şu an satranç oğlum.
Sen bunu yaptıysan bunu hak ettin o zaman. Gel çifte telli ha gel. <laughs>
O zaman benden de sana bu.
Oha. O zaman ben de sana, sana bu. Al.
O zaman dance off.
Al. Al abi. Al abi. Al. Al abi.
Al oğlum.
Al abi. Al abi. Dönüyorum abi. Var mı? Yapabilir misin?
Dur dur belim ağrıdı. Allah Allah.
Başım döndü bak. Başım döndü şu an.
Kopter yapıyor lavuk. Kafa kopter yapıyor lavuk. Hangisi? on mu?
Beş.
Bu arada yaptı oğlum. İki parçanın yeri farklı şu an sadece.
Ulan Batur helal olsun lan sana.
Aha. E, kitap varmış oğlum sadece burada.
Yaptım.
Alkışlıyor ki.
Bana koyayım yarım saat.
Kitap alıp kaça...
Nasıl yaptım ama?
Kitap alan kaçan kimdi?
Sadece kitap mı verdi?
Oğlum,
İyi yapmadım mı Arda? Kanka beş
bir şey diyeceğim.
İyi yaptı da input kitap nerede?
kitap toplayınca görevi bir şey olacak işte.
Ne olacak?
Translate nerede?
Kaç kitap var bizde?
Kaç kitap var ki?
üç veya dört olması lazım.
Bu beşinci mi?
Batur'um benim ya. Süper zekam ya. Oğlum bir kitap var. <laughs>
İki var oğlum, iki.
Oğlum bir... İki yeni koydum oğlum. Ben iki koymuştum buraya. O sıfırlanmış.
Aa. Verici koy şuraya bir tane Yunus. Yunus Hoca. Niye duruyorsun?
Esra'ya yazıyormuş. Yayını izliyor bu arada, haberin olsun. Şu an izliyor mu bilmiyorum da az önce izliyordu.
Hangi, benimkini mi?
Hmm. Batur'um vereceğim kanka, acemi yayıncı.
Lan daha fazla kitap var.
Doğru doğru.
Ne iki kitabı ya?
Kanka iki kitap.
Ölünce bir tane kitap daha vardı, ölünce gitmiş.
<laughs> Yunus'un kolpayı duydun mu? Dört kitap var.
Daha fazla kitap var. Lan dört kitap var demedim.
Üç veya dört dedi. Batur nerede?
Kanka vardı, ölünce gitmiş, ölünce.
Daha fazla kitap var.
Yabancı kadın diyor. Aa, konuşabiliriz. Hey sen. Sen de bir şey mi arıyorsun? Evet. Ben ayı arıyorum. Ben ayı arıyorum. Anlıyorum.
Oh, I see.
Ne kadar garip olduğunu fark ettin mi?
So weird. The rain display. Evet biraz öyle garip.
Yağmur bugün. Evet. Evet.
Time kind of.
Ben ayı arıyorum. Bunu gördüm mü? Neden bu kadar uzunsun dedim.
Batur'un içine giren şey geliyor. Siktir. <laughs> Siktir. Sabit durunca yapıyor kanka. Sabit durmazsan sıkıntı yok.
Bunun üstüne gidince kaçıyor bu arada. Kaçmadı lan. <laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Ha bak kaçtı. Kaçtı kaçtı, korkuttuk lavuğu. Bir kızla uğraşmayalım ya. Gidelim mi? Ne oluyor?
Kızla konuşunca ne oldu?
Aa, başarım verdi bana.
Bir şey olmadı ya. Başarım verdi kanka. Kızla konuşma başarımı verdi bize. Abi bir yeri bul.
Kızla konuşma başarımı. İnce, incel miyiz amına koyayım? Kızla konuşma başarımı ne?
Ya.
<laughs>
Ben bu arada dışarı çıkma taraftarıyım.
<laughs> Hızla konuşma başarımı.
Dışarı çıkıp gezsek mi şöyle bir?
Abi hadi bir veri bulacaksınız ya beyler.
Oo, açık hava. Helal oğlum. Sensin oğlum, baba. Beni geçiyor. Benim babam mı?
Alo. Buldular herhalde.
Muhsin gel Muhsin.
Buldunuz mu lan?
Evet. Baba buldu.
Helal lan sana. Nereden buldun amına?
Ben baba ben değilim oğlum bu arada.
Sana derken ben de
<laughs>
E, veremedi vericiyi. Ver bakayım vericiyi.
Data verildi diyor oğlum işte.
Data received dedi.
Aha yabancı karıyla konuşuyor.
Aslı Stranger Lady.
Çık git.
E, onun kim lan?
Karı geldi.
Nereye gitti oğlum, karı yok.
Ananı bacını. Karı geldi oğlum, sanıyorsun.
Karı bize geldi, bize geldi. Bu kadın iyi bu arada ha.
Aha selamünaleyküm.
Ben konuştum.
Çok korktum lan öyle koş.
Konuşuyorum. Hmm.
Konuş. Sen kızlarla nasıl konuşuyorsun kanka?
Hmm, hım diyor.
Esra'ya söyleyeceğim seni.
Tamam ben çıkıyorum dur. <laughs>
<laughs> Bu ne?
You don't know where to go next.
El lambasını niye aldınız amına?
Nereye gideceğini söylemedim diyor. Gizli bir yol var diyor. Oradan gidebilirsin diyor. Let's go there dedi.
Nereye?
Ha, gösterecek bize yolu gösterecek.
Bu uzun boylu ablayı takip edeceğiz.
Oğlum ben böyle bir şey buldum.
El lambası bizi getirdi onu gerizekalı.
Kalsın mı?
Alsın taşı onu.
Bizde kalsın ya.
Yalnız ablanın endam şaka mı? yüz elli metre var herhalde buraya.
Fena.
Nasıl ineceğiz?
Ha, ben şey dedim hatta Yunus. Çok uzunsun dedim. İltifat olarak kabul ediyorum dedi. Aha.
Ne diyor? O o.
Aa.
Aa, karı oldu oğlum kadın. Ee, buradan geçemiyoruz ki. Aha.
Geldi bizim çanta.
Karşıda şey.
Aa orada. Bu, bununla vurabiliyor muyum acaba?
Yaratık.
Mavi ışıkla.
Oğlum.
Tamam. Söyledi sonra ölünce ağlama.
Explore the hole in the wall the outside.
Geliyor, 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 geliyor. Manası.
Amına koyayım. Aa!
Otur gel. Orospu çocuğu, orospu
<laughs>
çocuğu.
Batu ne yapıyor burada? <laughs> Lan buraya nasıl geldi bu? <laughs> Göt korkusuna bak. <laughs>
Bakalım.
Kanka ileride sağdan duvardan atlayın Batu
Hadi geldi.
dışarı gelin diye. Tamam bu salmıyor ki bizi.
Kaptan.
Burada daha büyük sıkıntılarımız var.
Ne var?
<laughs> Bak yedi bunlar ya. Ha geliyor. Bu ne lan?
Bakalım. Evet,
Oğlum o ne? Aa monitörlü bina falan var. Aa bir tane daha var.
alo.
Ya ilk defa biz öldük ya. Eyvah. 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 <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ha ölmedi lan.
Kim tutuldu? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
<laughs>
Bana bak. Ya da motor geliyor, motor geliyor. Anamızı sikecek ya. Geldi. Aa, orospu çocuğu. Gelme, gelme, ananı bacını gelme. Hadi.
Yunus. Lan Yunus ölmüş.
Lan mikrofonum kapalı. Mikrofonumu kapatmışım yanlışlıkla ya.
Yunus.
He.
Oğlum nasıl öldün sen ya?
Saçmalık kanka. O aradan beni nasıl buldu ben anlamadım. Beni görmedi bile. Ben öldüm ya. Rezalet. Oğlum bundan baya baya kaçılıyor la bu arada. Çok da korkutucu bir yaratık değil ya.
Evet evet lan. Oğlum diğerini gördün mü sen? İn
Batur'uma baksana madarayı.
Şu nasıl geliyor ama?
Etti. <laughs> Aklı çıktı lan.
Arda ne yapıyor?
Arda hala aynı yerde kanka. Çıksın şuradan artık ya. Yok burada bir şey işte oğlum. Batur'un gittiği yerde mevzu ya.
Batur nereye gidiyor? Çatıya çıktı. Aa bak bura açılmış.
Diyorum ya bura açık değildi.
Batur'un oraya gitmesi lazım Arda'nın.
Sesin niye azalıyor ya?
<laughs>
Ne oldu? Oha oğlum o ne? Oğlum senin az geliyor sesin. Alo.
Evet ölüyken az geliyor kanka.
Sesin bayağı az geliyor şu an senin.
Batur'u izle Batur'u.
Batur izliyorum da senin sesin çok az geliyor.
Arda izle şimdi, Arda altına sıçacak.
Arda nerede lan? <laughs> Arda zombinin geldiği yerden gelmiyor mu şu an? Aa iki tane var lan Slenderman.
Aa iki tane var Arda.
Dışarı gördün mü sen Yunus? Oğlum senin sesin az geliyor ya.
Senin de az geliyor şu an.
Niye, ne oldu abi? Bizim sesimiz aynı. Aa. Alo.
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 Geliyor geliyor ama az geliyor.
Senin de çok az geliyor. Niye öyle?
Korkmuyor bizi ha?
Ha?
Selamun aleyküm.
Alo.
Aa.